Merhabalar arkadaşlar, ben Sidar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Free Fire'da e, oyun oynayacağız yani ne, yapabil ne yapalım ki Free Fire'da? İlk Free Fire videomuz, bundan sonra gelebilir Free Fire videoları. Size bir envanterimi göstereyim. Önce bir silahlardan başlayalım. Şunlar var. Aa, bu arada Ömür merhaba.
Merhaba.
Ne?
Merhaba.
Tamam. Ömür'e de hoş geldin diyelim. Arkadaşlar yeni indirdim. Şey pek skinim yeni indirdim derken şöyle şunları indirmedim daha. Eskiden bayağı oynuyorduk biz Ömür'le Free Fire. O yüzden şimdi de sizde çekelim dedik Free Fire videosu. Burada M dört A bir amansız yarasa. Saf fütüristik. Bunu beşinci yıl dönümüne özel vermişti. Bunda da boş bir skin var. Kafatası avcısı.
Arka- <laughs> Arkadaşlar indirmemiş.
Altın A K. Evet, özel dedektif. Kızıl samuray. Şunu kuşanalım. Zaten o da geçici. Scar'da parti bağımlısı var. O da geçici zaten. Başka plazmada bir boya pas var. Aa, bunu da kuşanayım.
Arkadaşlar benimkini başka zaman gösteririz.
Bunda bunda da şey var. Bunlar var işte A U G'da. Dediğim gibi yük, yüklemedim şu an. O yüzden görünmeyebilir. Keskin nişancı tüfekleri. C V D'de bir tane şeyim var. Ee, gece avcısı bozayı. Bunu ben eskiden şeyden almıştım arkadaşlar. Adını unuttum. Neydi ya onu? Silahlı otomat. Burada bir ağaç kakan var. Hemen göstereyim size. Sonra geçelim şeye. Bunda da bunlar var. Bunlar var. B S S'de bu var. Geçici zaten. M P kırk.
Arkadaşlar benim kombinimi göreceksiniz şimdi.
P doksan. Vektör. Arkadaşlar Ömür'e öyle bir vektör çıktı ki anlatamam size. Spas. Şu var. Mag yedi. Şunlar var. Keskin nişancı tüfekleri. En büyük bu da şey zaten. Ee, adı neydi yani? İşte geçici. Bunda da şey var. Şunu kuşanalım. Hasar artı şarjör veriyormuş. Ve yakında tava var iki tane. Bunda beşinci yıl dönümüne özel vermişti. Palada iki palam var. Bunu daha çok seviyorum. Beyzbol sopası bir tane beyz-, şöyle bir tane var. Bir tane de şu var. Katana'da bir tane katanam var. O da ödülden veriyordu. Burada Astro tırpanı diye bir şey var. F F bıçağında yok daha. El bombaları. Şu var, şu, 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 şu. Bunu zaten ilk girdiğinizde veriyor. Sis bombasında zaten hiç yok. Muhafız duvar, buz. Bir iki tane skinim var.
Benim de arkadaşlar.
Diğerlerinde de hiç yok zaten. Neyse. Bu arada kombinim nasıl?
Arkadaşlar benimki nasıl?
Şimdi başlıyoruz Battle'ları. Ömür hayır Ömür. İkili yap, ikili. Dur dur, o değil ya. O değil, o değil. Dereceli yap. Dereceli. İkili. Otomatik eşleştirme kapalı.
Arkadaşlar şimdi bakın bana geldi.
Bu arada beş tane ifadem var. Şu var.
Benim de üç tane var arkadaşlar.
Şu var. Şu var. Donuyor ya. Şu var. Ve şu var. Bunu yeni aldım.
Ben de aldım arkadaşlar.
Şeyden veriyor. Ödülden. Şunları bir toplayalım. Ee, Free Fire videoları gelecek Ömür'le.
Hmm.
O yüzden beklemede kalın, takipte kalın, beklemede kalın, her şeyde kalın.
<laughs> Skin gösterme videosu da gelecek.
Bu arada hiç para yatırmadım. Hiç para yatırmadım.
Evet.
Ee, daha yeni şunu aldım.
Ben de aldım arkadaşlar.
Güzelmiş. Bence altınlı otomata gelen en iyi skin bu.
Aynen.
Baya güzel.
Arkadaşlar oyun oynuyorsanız yorumlara yazın.
Evet ve arkadaşlık isteği falan da atabilirsiniz. Evet.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Of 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 sese bak. Donuyor.
Bu ne lan?
O oyun girmeyeli çok değişmiş. beş, dört.
Arkadaşlar. Of.
Arkadaşlar Skyler aldım. Skyler'ı seviyorum ben.
Arkadaşlar ben de o kim olanın adını unuttum.
Wukong, Wukong.
Wukong işte. Onu aldım. Ee,
Dur şimdi nereye atlayacağız biliyor musun? Şuraya atlayalım.
sayalım.
Ya da şuraya atlayalım direkt ya. Gel Ömür.
Geliyor mu?
Şunları bırakalım. Gidiyoruz.
Arkadaşlar bu arada benim o altımdaki şey çok iyi.
Tahta.
Aynen tahta. Abiminki daha iyi ama.
Evet, bunu da beşinci yıl dönümüne ver, beşinci yıl dönümünde vermişti. Ömür buraya kimse gelmiyor. Biz burada iyi kasılırız.
Aynen.
Loot'umuzu yapalım sonra gidelim.
Tamam.
Şimdi benden takipten çık git bir yere.
Takipten çıkıyor.
Şurada mor bir şey var, ona doğru gideceğim.
Ben gideceğim.
Ömür ya git başka yere.
Aha burada silah var.
Bu arada adamlar var. Adamlar var Ömür.
Tamam bende silah var. Al çıkartamam.
Ya gelene bak. Bir tane avuk. Ağlık kiti. Neredesiniz? Tamam biliyorum biliyorum. Yeleğimizi alalım.
Of çok kötü ya.
Ne çok.
Silah.
Şunu alalım. Efe bıçağını alalım.
Nerede ya? Bir şey şu ışık gitmese.
Şurada kask alalım. Al. Al soluk cihazı. İyi loot yapalım. Sonra bir gidelim. Bir araba bulup. Şuradan zıplayalım.
Arkadaşlar adam geldi.
Adam var. Adam var.
Adam var, adam var, adam var. Takılı kaldım arkadaşlar. <laughs>
Bir de ilkten ölüyormuşuz. Ne gülerim var ya.
Ben de.
Nerede bu ya?
Arkadaşlar uzun videolar gelebilir.
Arkadaşlar nereye gitti bu? V S S var Ömür orada.
Yoksa aldım onu. Nerede bu?
Nerede bu?
Nerede abi? Yok mu?
Şunu bir pompalayalım.
Aha arkada arkada arkada. Arkada. Abi gel ifade çekelim.
Hadi. <laughs> Gel gel.
<laughs>
Yumrukla.
Ben alıyorum.
Ömür sen alıyorsun zaten. M P beşi var.
Abi başladı.
Ya dört mermisi var.
<laughs>
Neyse buradan mermi buluruz ona.
Abi gel kitin kit istiyorsan git al. Orada var.
İstemiyorum. Ha şuradan var mı hiç şeyim? Jetonum yok. Sorun yok. Ah şurada var. O da yüz yani. Pek bir şey değil.
Abi bak ben neredeyim.
Ne alabiliyorum?
Bak ben neredeyim.
Görmedim, bekle. Şunu alalım bir. Bir de şunu alalım. Alan yeter. Çanta bulmam lazım.
Bak ben neredeyim. Bir bak yanındayım.
Ömür şimdi... Aha adam var, adam var.
Bak. Havada duruyorum resmen.
Şuna bir F F bıçağı atalım. Vektör güzel. Ömür burada vektör var. Git senin skinin vardı istiyorsan al.
Tamam. Ay, abi gel arkadaşlar. Nerede durduğumu göster.
Ömür sen kafayı mı yedin, gel. Şu yalı çapkınını seviyorum ben. Ömür hadi gitmemiz lazım bu arada.
Ben de gidiyoruz hadi. Araba bu. Aha adam var.
Oho. Ordu gelmiş arkadaşlar. Ömür o kilimi çaldım. Şuraya bir buz atalım. Ya hiçbir şey yokmuş. Bu kadar mı şanssız oluruz ya?
Aha abi araba var.
A- arkadaşlar bu arada rankımız düşük. Araba orada. Sen git arabayı al. Ya da boş ver. Şunu alalım. Şunu alayım ben. Burada adamlar vardı. Ömür öleceksin Ömür. Ömür çanta var mı orada?
Var.
Ha, tamam tamam aldım çantayı. Evet şimdi arkadaşlar şeye gidiyoruz. Burada bir tane daha adam vardı ama neyse.
Ben onu öldürdüm işte.
Tamam tamam gel.
Ben alacağım.
Sen arabaya bin, ben geliyorum. Şunu alayım.
Ya ben yok sen gelmiyorsun.
Ben süreceğim ha dur. Şu U M P'yi alayım. Tamam. Ömür!
Ne?
Dur bekle beni. Hadi gel. Nereye gidelim biliyor musunuz? Şuraya gidelim. Dönelim dön dön dön.
Yok yok.
Usta şoför yin. <laughs>
Aynen.
Arkadaşlar abi, abi çok güzel.
Allah.
Ne yapıyor?
Şurada şey var ama neyse.
Çok güzel sürüyorsun abi.
Usta şoför. Aha şuradakine geçelim.
Hadi. Bin. Bindim ben.
Koş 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 koş.
Oha araba ön açtı.
Ön açtı. Araba ön açtı.
Ön açtı.
Hiç adam göremedik ya.
Aynen.
Kaç? Aha şuna gidelim. Sende anahtar var mı acaba? Aha.
Bak bak. Dur alıyorum.
Dur ben alırım. Nerede? Ya neredesin kardeşim? Ya
Şurada.
şuna bir head atmaya çalışayım. Arkadaşı da var. Oy! Atamıyorum. Neyse sorun yok. Biz de F F bıçağı atarız. Al sana F F bıçağı.
Double kill.
Öl.
Triple kill.
Bakalım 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 bakalım. Al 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 al. Ah tamam.
Ben iki kişiyi abi aldım.
Ne ara aldın? Ömür geliyorum. Adam var. Adam var orada. Ama vuramam ben onu. Bu arada kötü oynayabilirim. Eskiden çok iyi oynuyordum ama bir süre ara verdim.
Aha abi aldım onu da.
Bir süre ara verdim arkadaşlar. Sonra yine geliyorum.
Üç kişi aldım abi.
Geldim.
Dur dur.
Hadi gel tamam bin bin tamam bin.
Dur bunu alayım.
Hadi bin.
Bunu alayım.
Ömür kill yarışması yapalım mı?
Tamam. Onu bana sor ya.
Quadra kill.
Kill için her şeyi yaparım. <laughs> Hadi bin.
Ya da boş ver.
Ya da boş ver yapmayalım.
Ben de söylüyorum.
<laughs>
Mermi bitti. Abi orada adam var. Ben alacağım.
Bende var mı şey? Aha Ömür gel anahtarla açtım burayı. Oho ho loot'a lootla lootla lootla.
Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
Ömür al, her şey var. Bir sürü şey var burada. V S S, V S S. Şunları alalım. FAMAS. Kar doksan sekiz. M bin on dört. Yok ya. Kötü bunlar. Ama belki V S S'i alabilirim.
Ben bunu alıyorum. Aha ben bunu aldım.
V S S iki, V S S iki.
Ben bunu aldım abi.
Tamam V S S aldım.
Bu yaşı çok kötü arkadaşlar.
Hadi gel gidelim. Kötü değil.
Bak,
Kötü değil. Bir hadi.
ben şu an
Adam var.
Oy!
Ben aldım onu.
Ben aldım.
Ben aldım.
Ben aldım.
Ben aldım.
Ben aldım.
Hayır.
Ben.
Ben gidiyorum arabayla.
Sen git. Hadi bay bay. Ben de motor alırım.
Ben motoru ben binecektim.
Motor skinim nasıl?
Bekleyin ben geleyim.
Hayır bay bay.
Ya.
Tamam hadi gel hadi gel. Biz buradayız. Gelin.
Ha abi seni seviyorum. Seni seviyorum. Ha adam. Adam versene.
Nerede?
Orada.
Of oyun kasıyor.
Ya sen de abi.
Niye atladın? Kardeşim ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun? Ya, öl. Ya kilimi niye çalıyorsun?
Ben aldım.
Evet katanayla doğruyoruz adamı. Skarı alayım.
Bir tane adam var burada. Nereye gidiyor?
Hadi gel bin. on tane de buzum var. Aha drop. Ben drop'a gidiyorum.
Ben de gitme.
Oo drop'un burası adam kaynıyor. Nereye gidiyorsunuz? Kaçan kovalanır mı? Arkadaşlar öleceğim. Bas bunu bas bas bas. Motor da orada kaldı. Kardeşim nereye gidiyorsun ya?
Unstoppable!
Unstoppable. Ömür niye çalıyorsun? Aha adam varmış. Ben de Ömür niye çalıyorsun diyorum. Ne yapıyor bu? Ömür sen mi çaldın?
Hmm. Üçünü de ben aldım. Ben yedi kişi öldürdüm.
Hemen adam var diyorum ya. Ömür tabii hemen koşsun o adama. Almazsa olmaz. Üç kilimi de çaldı ya çocuk.
Abi kaç kişi öldürdün?
Sen.
Sen.
Ben altı.
Dokuz.
Oha. Kil çala çala.
<laughs>
Şunu basalım.
Ben
Groza, Groza severim. Groza'mı bırak ha. Al Scar var sen al.
Sen ben aldım.
Gel. Evet. Free Fire. Aha adam var, adam var. Ben de Free Fire'da keyif yapıyorum. Çalma. Çalma. Allah'ım. Çalıyor ya killerimi.
Ben gidiyorum, görüşürüz.
Bu ne kardeşim? Ben ne aldım?
Adam var yine beni
Sen çalıcısın. Ben suya gidiyorum. Serinlemek istiyorum. Hava çok sıcak.
Gerçekten de çok güzel.
Evet. Şunları alalım. Evet. Neyi alayım ya? Neyse kalsın.
Oho abi benim yer adam kaynıyor.
Adamların kilini de çalma. Şu silahlarımızın şarjörünü dolduralım. Oho. Sen bana bırakmadın ki. Groza dört x
Adam çalıyor ama.
Adam mı çalıyorsun? Hırsız.
<laughs>
Hırsız. Bir şey yokmuş. Ha?
Rampage.
Bak bak. Katliam yapmış orada. Ömür yanında adam var. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar çok donuyor. Of, şarjda, şarja takılı, o yüzden olabilir.
Of abi benim mermim.
Onu da çaldım. <laughs> Bir de evet diyor ya.
Of, abi o adamda şey var mı? Abi,
Killing spree.
Bilmiyorum. Oy, coştum coştum vallahi coştum.
Killing spree.
şunu alalım. <laughs> Katana alacağım ya ben. Katana. Abi ben katana aldım.
Coştum arkadaşlar.
Ben de kaç kişi öldürdü?
Biz yine döndük dolaştık aynı yere geldik. Ben mi?
Evet.
dokuz.
Ben de on dört.
Oha.
<laughs>
Çalma.
Killing spree.
Allah'tan elinde katana var. Boya. Boya geldi.
Ay.
Boya geldi.
Arkadaşlar hiç ölmedik.
Evet. Gümüş üç altın bir. Hayırlı olsun altın bir.
Bakalım ben ne oldum?
Şimdi bir tane de ya da burada bitirelim ya. Çok uzun olmuş video. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.